Arkadaşlar, bugün Mehmet'le Ahmet maç yapacak derken ben daha girişi yapmadan Mehmet girişi yaptı. Ahmet ilk golünü attı. Ahmet 1-0 yeniyor. Mehmet, Ahmet Mehmet'e pas attı. Mehmet atamadı. Ahmet ikinci golünü attı. Mehmet gidiyor. Efe. Efe. Ahmet dalsana, ne bekliyor? Top Mehmet'ti. Ve gol. Mehmet ilk golünü attı ve maç 2-1 oluyor. 2-1. Ahmet vurdu ve 3-1. Ahmet yine gol attı. Bu arada benim topumla oynuyorlar. Benim topum tabii. Mehmet gidiyor. Efe'yi dojladı ve Mehmet atamadı. Ahmet ve aynen doğru. Mehmet gidiyor. Mehmet. Mehmet. Mehmet gol attı. Mehmet. Bu arada Efe gel. Evet arkadaşlar. Efe'yleyiz. Ve Mehmet 4-4 yapıyor. Mehmet 4-4 yapıyor ve Ahmet 5-4 yapıyor. Ahmet ve Mehmet dışarı. Ve Mehmet gol 5-5. 5. Ahmet gol atıyor ve 6-5 yapıyor.
Top dışarı kaçtı.
Deniz gel, video çekiyoruz.
Video çekiyoruz Deniz. Seni de çekiyorum bu arada. Seni de.
Arkadaşlar. Oradan eksi yüzümü ver.
Ha?
Alperen oradan eksi yüzümü.
Evet, ekşi yüz. Bu arada yeme ya, canları çeker. İzleyiciler istiyor musunuz? Ekşi yüz. Bu arada abone olanların onuna ekşi yüz dağıtıyorum. Evet. Abone olanların onuna ekşi yüz dağıtıyorum. Şu an Mehmet'e de verdik. Ahmet'e de verdik. İsteyenler bir tek abone olup like atsın. Like attım yazsınlar.
Yetecek kadar aldı.
Ve maç Mehmet tutuyor. Ve Mehmet gol. Mehmet. Şöyle.
Gol.
Ama gol. Şöyle. Açıyı da. Lan bu ne lan? Çok karanlık oldu.
Topu ayağını çekti.
Oğlum gol oldu. Mehmet ve gol. Ve tuttu Ahmet.
Eksi yüz istemiyor musun? Sen eksi yüz istemiyor musun?
Yok, ben istemiyorum. Ve Ahmet gol atıyor. Ahmet. Ahmet gol atamıyor. Yine dışarı.
Gidiyor.
Top nereye gitti?
Buraya doğru.
Evet arkadaşlar, top kaçtı. Oha be, nereye atmış?
8-7 bu arada.
Arkadaşlar bu arada saati göremeyenler varsa saat 5.30. Evet. 5.30.
Bundan sonra kronometre kuracağım. Şöyle.
Şey Alperen. Alperen.
Efendim.
Poşetimi koru.
Tamam, orada uçmaz. Ve kronometreyi başlattım arkadaşlar. Evet, kronometreyi başlattım. Bakın. Kronometre başladı. Siz göremiyorsunuz diye şöyle ışık da açacağım. Söndük ışığı ya. Evet, biz başlayalım. Çok gereksiz uğraştık. Ve Ahmet gol. Mehmet. Efe. Mehmet. Bu arada Efe kaleci, onu demeyi unuttum. Gol.
Allah!
Kaleci oğlum, el mel yok. Ve Mehmet gidiyor, Mehmet. Önüne Ahmet. Mehmet çalımlara başladı. Mehmet vurdu ve gol! 9-8 yapıyor ve 18. 10'a 8 ve 10'a 8 hala. İzletler ve dışarı.
Tuttu, çekti.
Görüntüleri sonra hepinizi izleteceğim. Kim yalan söylüyor, kim doğru söylüyor onu öğreneceğiz ve öbürkü videoda kim daha çok faul yapıyorsa, öbür videoda o kadar faul yaptığı için penaltı da o kadar çekecek. Ve dışarı. Dışarı. Şu an 9 dakika oldu. Ve Efe tutuyor. Top Ahmet.
El, el bu arada el. El. El.
Ya ben yaklaşınca kaleye geçmiyor.
El, el bu arada.
Zaten gol
Ahmet el bu arada. Penaltı var.
Dede. Ne yapıyor?
Bu arada Deniz gitmiş mi? Ve Mehmet Efe'ye karşı oynamaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi top burada.
Bu arada dokunursam gene gol olur.
Şu an bakalım. 3 dakika 27 saniye olmuş.
Ya yapma. Şuradan çek.
Şöyle. Mehmet penaltıyı çekecek.
Üç kere çekeceğim. Buradan.
Evet, Mehmet bu çizgiden çekecek. Ve Mehmet ve
Suylar geldi. Herkes gelsin, oyun durdu.
Ve
Paylaştıracağız.
ilk yarı.
Parayı. Evet, ikimiz verdik. Bir sana.
Evet. Kaydı başlattım. Ve az önce top kaçtı. Ekşi yüzlerimizi de yedik. Önceki kayıtta dediğim gibi isteyenler abone olup like atacak ve yorumlara abone olup like attım diyecek.
Abone olup like atın.
Evet, yine top kaçtı. Mehmet bu videoda 30 kere topu kaçırdı.
Evet. En az.
En az 30, en çok 60 bin.
Arkasında.
Evet, şuradan ufacık görebilirsiniz.
Ahmet. Ahmet.
Çöpün arkasına atmış.
Buradan çekelim.
Ver topu, ver ver. Ver. Maç başladı. Deniz. Penaltı çekilecek. Ve Ahmet tuttu.
Güzel açıdan.
Evet.
Tekrar dur. Güzel açıdan alacağım.
Ver bir. Dur. Böyle iyi güzel açı.
Bu sonuncu penaltı. Ve gol. Çarpma sayılmıyor. Çarpma sayılmıyor bu arada. Çarpma sayılmıyor. Evet, burada da. Burada da. Ve Ahmet penaltıda gol atabildi ama sonraki vuruşla gol atamadı. Ve gol. Ve görüşürüz arkadaşlar. Hepinize el sallıyorum. Ve bay bay. Bak, bize buradan birisini çekmesi gerek. Efe şimdi.
Evet, video kapanıyor.
Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyoruz. Herkese iyi eğlenceler. Şimdi ben kaydı izleyeceğim ve kim faul yapmış, kim el kullanmış onlara bakacağım. Öbürkü videoda ne kadar faul veya el varsa onların bütün hepsini penaltıya çevireceğim ve görüşürüz. Bye.